hepimiz ölümden geldik arkadaşlar. E, altmış yedinci surede der ki hanginizin doğru iş yapacağını görmek için Allah önce ölümü sonra hayatı yarattı diyor. Biz bu dünyaya gelmeden önce başka bir varoluştaydık. Hepimiz ilk ölüme konduk. Biz bu dünyaya gelmeden önce ölümdeydik arkadaşlar. Sonra bu dünyaya geldik. Şimdi bu dünyada ya tekrar öleceğiz ve cehenneme gideceğiz ya da ölmeyeceğiz, direkt cennete yükseleceğiz. İnkarcılar diyorlar ki bizi iki kez öldürdün Rabbim. İmanlılar ne diyor biliyor musunuz? İlk ölüm dışında ölüm yok bize. Bunun da ayeti e, kırkıncı surenin elli altıncı ayeti ve e, mesela kırk dört elli altı. Orada ilk ölümün ötesinde ölüm tatmazlar ve Tanrı onları cehennem azabından korur. İlk ölümün ötesinde ölüm tatmazlar.